Bugün ZeTalks'ta ilham verici sohbetiyle Aynur Tüzün'ü ağırlıyoruz. Aynur Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aynur Tüzün'ü tanıyan pek çok kişi var. Fakat tanımayan izleyicilerimiz için kısaca sizleri tanımak isteriz. Açıkçası yolculuğunuzun nasıl başladığını oldukça merak ediyoruz.
Kısa bir hikaye dediniz ama benim biraz hikayem uzun. Üç kardeşin en küçük kardeşiyim. Burada üç kız kardeş olduğu için, ailede erkek çocuğu olmadığı için ben biraz erkek çocuğu gibi büyütüldüm. yirmi yaşıma kadar futbol oynadım. Arabalara çok meraklıyım. Gayrimenkul veya satış sektörüne girişim de tamamen araba merakımdan oldu. Okul, lise bittikten sonra araba kullanabileceğim hangi iş var diye baktım. Burada da ilk satış işiyle yapabileceğimi gördüm. Araba kullanmak için satış işine girdim. E, yaptığım her işin mutfağında olmayı çok seven bir kişiyim. İlk başta çıraklığını yapıyorum. Ondan sonra ustalaşma kısmına ilerliyorum. Burada da aynı şeylerle başlayarak hareket ettim. İlk araba kullanmak için satış işi dediğim gibi buradaki alanda bir seneye yakın mörşlükle başladı. Mörşlükten sonra sıcak satışa ve Dilek Grup'la yollarım kesişti. Dilek Grup hayatımda benim için kırılma noktalarından biriydi. Tam anlamıyla işi öğrendiğim, insan ilişkilerimi geliştirdiğim, yirmi kişilik bir ekibe yirmi araçla başladığımız macera on üç senenin sonunda bin kişilik ve dört yüz otuz altı araçla teslim etmeyle bitti. Buradaki yoğunluk, hiperaktife noktam çok yüksek. E, hareket etmeyi çok seviyorum. on üç senenin sonunda artık yoruldum ve emekli olmaya karar verdim diyerek hayat beni o tarafa doğru itti. Bu süreçte altı ay dayanabildim. Bizim burada Hereke denilen bir yerde Tavşancıl var ve orada küçük bir bir artı bir yazlığımız var. Oraya gidip artık balıkçılık yapacağım. Birazcık daha denizi, çünkü deniz de bir tutkum benim için. Orada bir balıkçılık yapacağım şekliyle babamla beraber başladık. Bu süreçte de altı ay boyunca ağ attım, balık tuttum. Güzel sabah erkenden kalkıp denizle kendinizi bulmak. Çünkü hiperaktifim ama denize geldiğim zaman o balık tutma kısmı beni sakinleştiriyor. Daha çok böyle neleri yapabilirim, kendimi bulduğum bir nokta. altı ayın sonunda babam rahmetli kalp hastalığı olduğu için bir enfektüs geçirdi ve onun sonucunda da dedim ki ben babamı kaybedeceğim bu noktada. O yüzden tekrardan sektör bakarak yeniden bir oluşuma girme ihtiyacı duydum. Burada da şöyle bir nokta var. Eğer bir yerde yukarıda bir işi bitirirseniz tekrardan başlamak, sıfırdan başlamak her zaman benim için en iyisi olmuştur ve mutfağını görmek isterim yaptığım işin. Aysun Hanım var, ablam. O gayrimenkul sektöründeydi. Ona şunu sordum. Bana göre bir iş var mı diye. O kendisi de dedi ki sana göre bir iş şu anda yok ama bir iki tane iş var. Bunları sen yapmazsın şeklinde. Ben alternatifler ne diye sorduğumda broker asistanlığı dedi gayrimenkul sektöründe. Neden olmasın dedim. İlk görüşmeye gittiğimde Ben Anadolu yakası ağırlıklı, ondan sonra İzmir, Antalya ve Ankara ağırlıklı çalışmıştım daha önceki işimde. Ve yeri sordum. Levent'teydi yer. İki brokerlı bir ofis. İlk görüşmeye gittiğimde bana şöyle söylediler. Yaşınız biraz bu iş için büyük ve aynı zamanda da C V'niz çok dolu dediler. Ben de kendilerine bir şans vermelerini istedim ve gayrimenkul sektörüne giriş yaptım. İlk gün böyle yapacağım işi anlama ve terimlere çok uzaktım. Servis diyorlar, acaba ekmek mi alacağız diyorum. Ne, ne servisi şeklindeydi. Ondan sonra süreçle işi anlama, yapma kısmına geçtim ve hayatımın kırılma noktalarından bir tanesi olan e, rahmetli Gil Ostrander'la yollarımız kesişti ve böylelikle gayrimenkul sektöründe çok güçlü olan bir markayla ilk önce saha yöneticiliği, saha yöneticiliğinden sonra İstanbul, daha sonra İzmir, Ankara ve tüm Türkiye'den sorumlu kişi olarak on iki seneye yakın çalışma yaptım.
Aynur Hanım, bugün olduğunuz noktaya gelirken sizi bambaşka bir yöne taşıyan o kırılma anını hiç yaşadınız mı?
İki kere yaşadım. Bir tanesinde bana gayrimenkul sektörüne girdiğimde bu işi sen yapamazsın denilen bir yorumla karşılaştım. Orada da karşı tarafa şunu söyledim. Ben bu işi yapacağım ve sizin koltuğunuzda gözüm var dedim. on üç senenin sonunda diyebilirim ki o tarafa doğru ilerledim. Bu benim için iyi bir kırılma noktasıydı. İkinci kırılma noktası da çok iyi çalışırken haksız yere işten atıldım ve işten atılırken şunu söyledim kendi içimden de. Ben buradan nasıl gittiysem aynı şekilde geleceğim, daha güçlenerek geleceğim şeklinde. üç ay sonra tekrardan o işe çağrıldım ve işe girdiğim zaman şunu düşünüyordum aklımda. Çıkacağım, işte gideceğim, tekrardan beni anons edecekler, iki ay sonra işten ayrılacağım diye düşünüyordum. Ama bu böyle olmadı çünkü işi çok seven bir insanım ve iş yaptığım işi özellikle çok seviyorum. yedi sene daha orada çalıştım. Bu iki noktada benim kırılma noktalarım.
Peki, sizi bugünkü Aynur Tüzün yapan en belirleyici deneyim neydi?
En belirleyici deneyim çok çalışmak, işimi tutkuyla, aşkla yapmak diyebilirim. Benim en belirleyici noktam bu bence.
Kendi yolculuğunuzda vizyonu nasıl tanımlarsınız?
Kendi yolculuğumda vizyonu şöyle tanımlayabilirim. Benim için vizyon ekiple beraber oluşturulabilecek ve bir arada oluşum demektir. Ve hayatı kalp atışlarına benzetiyorum ben. İnişler ve çıkışlar kısmı. Burada durağan olmak değil, daha çok bu inişler ve çıkışları analiz ederek ve bunları daha iyiye nasıl götürebiliriz? Motivasyonumu hiçbir zaman bozmadan ilerlemenin yöntemini arayan bir yapım var. Benim için vizyonun açıklaması esasında bir kalp atışı diyebiliriz.
Peki, bir liderin ya da markanın vizyonu, başarının yönünü neden bu kadar güçlü şekilde etkiliyor?
Demin söylediğim gibi de vizyon benim için kalp atışı. Bir markanın ve bir liderin vizyonunda da eğer bu alanı doğru stratejiyle belirlemezse eğer başarısızlık da onunla beraber geliyor. O yüzden de vizyon çok çok Önemli. Hem marka aşamasında hem de lider aşamasında. Ama bu vizyon da bir ekiple beraber oluşturuluyor. Kendiniz gibi, kendinize benzeyen insanlarla eğer bu vizyonu oluşturursanız marka oluşumunda da kendi liderliğinizde de en büyük etkenlerden biri oluyor.
Kendi yol haritanızı çizerken vizyonunuzu neye göre belirliyorsunuz?
Kendi yol haritamı çizerken vizyonumu özellikle gayrimenkul sektörüne bakarsanız insan işinde olduğumu hiçbir zaman unutmuyorum. Gene burada rahmetli gidin, yani rahmetli diyoruz, kulaklarını çınlatmak tabii ki de olmayacak bir deyim ama gerçekten bana öğrettiği en önemli noktalardan biri insan işinde olduğumuz. Daha doğrusu hizmet sektörünün en büyük noktası diyebiliriz. O yüzden de insan, insanı tanımak, insanın üzerine bir vizyon kurmak bence başarı.
Peki yolculuğun en başına dönseydiniz, vizyonunuzda mutlaka farklı olsun dediğiniz bir şey olur muydu?
Şöyle söyleyeyim, ben deneme yapmaktan hiçbir zaman bıkmayan bir insanım. Hep denerim. Hiçbir zaman motivasyonumu sıradaki demeyi çok iyi biliyorum. O yüzden bu tarafta da şöyle bir şey, deneme çok yaptım, iyi ki de yapmışım. O yüzden şunu yapmasaydım dediğim şey hayatımda çok fazla var mı? Yok. Şunu söyleyebilirim. Şu anda düşündüğümde aklıma geldi. Keşke daha önce konfor alanlarımdan çıksaydım. Bence bu.
Oldukça merak ettiğimiz bir konu var. Stratejik bir kararın eşiğindeyken kendinize ilk olarak ne sorarsınız?
Ben ilk başta da anlattığım gibi hiperaktif bir insanım. Onun için stratejik de olsa hemen bodozlama atlayan bir tipim. Sonra kendime öz eleştiri yaparım. Bunu doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Karardan hızlı da dönerim. Öyle bir yapım da var. Yani dediğim dedikten çok farklı kişilerden önemsediğim, özellikle fikrine değer verdiğim kişilerin geri bildirimini alırım. Ben hep şunu söylüyorum ekibimdeki herkese de, çoğu insana da, kişiyi öldürmeyin. Öldürmedikten sonra çözemeyeceğim hiçbir şey yok. Bu yüzden de keşke şunu yapmasaydım veya şunu yapsaydım dediğim bir şey hayatımda yok.
Yolculuğunuz boyunca alınması en zor ama geriye dönüp baktığınızda da en doğru olduğunu düşündüğünüz karar hangisiydi?
Konfor alanından çıkmak. O zaman çünkü ben yaptığım işlerde duygusal bağım çok yüksek oluyor. Kendi işim gibi, orası benim gibi hareket ediyorum. Onun için de oradan konfor alanım, oluşturduğum konfor alanından çıkmak çok çok zor bir şey. Ama her zaman söylediğim bir şey var. Konfor alanınızdan çıktığınız zaman bir fanustasınız, okyanuslara gitme şansınız oluyor. Özellikle gayrimenkul sektöründe limit yok. Limitsiz bir işteyiz. Limit kendimiziz. O yüzden de o konfor alanlarını bıraktığımızda hayat çok farklı yöne gidiyor.
Risk ile sorumluluk arasındaki çizgiyi nerede çekiyorsunuz?
Risk, şöyle kendi alanımda riski çok alırım. Bu tarafta ama bir ekiple berabersem sorumluluk devreye giriyor. Orada daha çok ilk önce ekibime veya başka bir insana zarar vereceğim bir şey var mı sorumluluğu giriyor. O yüzden ilk önce bu tarafa bakıp ondan sonra risk alıyorum.
Aynur Hanım, hazır ekip demişken Başarılı bir ekip oluştururken vazgeçilmeziniz olan şey nedir?
Kendim gibi insanlarla, aile terbiyesi dediğim aile sevgi bağları kuvvetli insanlarla çalışmayı çok seviyorum. Çünkü ben de burada bir aile oluşturuyorum. Bizim zamanımız daha çok birbirimizle geçiyor. Ekibimle beraber geçiyor. Ekibimde işini sevmeyen, tutkuyla yapmayan kimseyle çalışamıyorum. Zaten otomatikman bir sirkülasyon, bir ekosistem oluşuyor içeride. Ekibe yanlış kişi geldiği zaman ekip bunu dışarı atıyor. Gene söylüyorum, benim için hayatta ilk öncelik aile, ondan sonra iş. Onun için de işte çok sert bir mizaca bürünebiliyorum. Zor bir insanım bu konuda. Kurallarım çok fazla var. O yüzden ekibi de oluştururken en önemli şey aile bağları diyebilirim benim için.
Liderlik yolculuğunuzda sizi en çok zorlayan anı çok merak ediyoruz.
Haksız yere işten çıkarılma hayatımda çizgilerimden bir tanesi. Çünkü ona yakın bir zamanda da rahmetli babamı kaybetmiştim. Bundan dolayı benim için kırılma noktası bence orası.
Sizce iyi bir lider ekibine en çok hangi konuda alan tanımalı?
Ben şunu yapıyorum, ekibim aşamasında da hep öğretme taraftarıyım. İşi, yapıyı öğretme üzerine kurguluyum ve herkesin risk almasını istiyorum. Önceki soruda da cevapladığım gibi insanların hata yapmalarına şans veriyorum. Şimdi belli bir tecrübeye geldiğiniz zaman daha önce üç kere hata yapabilir diyordum ama şu anda iki hatayı kaldırabiliyorum. İki hatayı yapan insan eğer oradan bir şeyler kazanmadıysa sorun var demektir. Ekibimde de her zaman şunu tekrardan çiziyorum altını. Lütfen hata yapın diyorum. Öğrenin, tecrübe edin ama tekrarlamayın.
Peki merak ettiğimiz bir şey daha var. Bir profesyonel olarak zor zamanlarda motivasyonu kahveyle mi, bakış açısıyla mı kurtarıyorsunuz?
Gene söylediğim gibi ben biraz hiperaktif ve yerinde duramayan insanım. Onun için de kahveyle çok vaktim olmuyor doğruyu söylemek gerekirse. Daha çok strateji ve planlama yapma üzerine kurguluyum. Burada da şöyle bir şey söyleyebilirim. Mesela en büyük şeylerimden biri televizyon seyrediyorum diyelim. Çok hayatımda televizyon yok ama film seyrediyorsam veya bir dizi seyrediyorsam oradan mutlaka bir şeyler alırım ve buna göre hayatımı yönlendiririm. Mesela hayatıma bundan beş sene önce mesafe en iyi kalkandır cümlesi bir dizide izlerken girdi ve tüm oluşumlarım, tüm stratejilerimi hayatımda artık buna göre kurgulamaya başladım. Mesafe en iyi kalkandır.
Yolculuğunuz boyunca size verilen ve hala yolunuzu aydınlatan en değerli tavsiye ne oldu ve kimden oldu?
Gene söylüyorum, rahmetli Guido Ostrander, insan işindeyiz. İnsanı analiz et, insanı çöz. Gayrimenkul hizmet sektörü tamamen buna dayalı.
Bugün hala bunu öğrenmeliyim dediğiniz, sizi heyecanlandıran bir konu oluyor mu?
Her gün oluyor. Çünkü bu işler, daha doğrusu meslekler diyelim, limitsiz. Kendiniz her gün yeni bir şey kazanıyorsunuz. Özellikle ben gençlere, evde oturan herkese diyorum ki çalışın. Bana soruyorlar ne zaman emekli olacaksın? Herhalde emeklilik rahmetli olduğumuz zaman olacak. Çünkü çalıştığım sürece, tecrübeyi aktardığım sürece gençlerin hayatlarını değiştirebiliyoruz. O yüzden benim için her gün yeni bir öğrenme günüdür ve aktarım yapabileceğim, insanların hayatlarına dokunabileceğim bir gündür. Onun için sıradaki gün diyerek ilerliyorum.
Öğrenmek demişken, Bugün bile sizi geliştirmeye devam eden, öğrenmek hiç bitmiyor dedirten bir alan var mı?
Evet var. Gayrimenkul sektörü.
Peki o zaman biraz Aynur Tüzün'e geri dönelim. Enerjinizi ve motivasyonunuzu besleyen ana kaynak nedir?
Ana kaynak şöyle söyleyebilirim. Çok sert bir mizacım olsa da biraz duygusal bir insanım. Arka planda duygular çalışıyor. Burada da iki tane etken var. Bir, araba kullanmayı çok seviyorum. Araba benim için tutku. Araba kullanırken deşarj oluyorum, telefon görüşmelerimi yapıyorum, yönlendirmeleri yapıyorum. Motivasyonumun en büyük kaynaklarından bir tanesi araba kullanmak ve deniz. Tekne kullanmayı da çok seviyorum. Ee, balık tutmayı bununla beraber. İki motivasyon beni benden alıyor diyebilirim.
O zaman hız tutkunu olduğunuzu söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle.
Bugün başarı demek sizin hayatınızda hangi duyguyla karşılık buluyor Aynur Hanım?
Başarı benim en büyük motivasyon kaynağım. Onun için başarı eşittir Aynur Tüzün.
Kendi yolculuğunuza dönüp baktığınızda kariyerinin başında olan gençlere tek bir tavsiye verecek olsaydınız bu ne olurdu?
Tek bir tavsiyeyi kendilerine güvenmeleri ve denemekten vazgeçmemelerini isterdim. Ben şu anda işte ekipleri kuruyoruz ve gençlere çok fazla fırsat veriyorum. Çünkü C V'lerde şöyle bir şey söylüyoruz, işte tecrübeye bakıyoruz ama gençlere fırsat vermezsek o tecrübe nasıl oluşacak? O yüzden ekibimin yaş ortalaması düşük. Bu beni sevindiriyor. Onun için de gençlerin lütfen çok çalışın, tutkuyla yapın yaptığınız işi ve kendi işiniz gibi yapın. Ve göreceksiniz başarısız olan kimseyle bu şekilde çalışan kimsenin başarısız olduğunu şu anda hayatımda görmedim. O yüzden çok çalışmak ve tutkuyla bir işi yapmak diyebiliriz.
Peki Aynur Hanım, gayrimenkul sektörüne ilgili gençlerimiz için anlatabileceğiniz kıssadan hisse bir hikayeniz var mı?
Gayrimenkul sektörü şöyle söyleyeyim, benim ilk girdiğim zamanlarda bir meslek halinde değildi. Üniversitelerde konuşmalara gittiğimiz zaman niçin bu bölümü seçtiniz dediğimizde tamamen işte puanım buraya yetti şeklindeydi. Ama şu anda meslek haline geliyor. Doktorluğun önünde olacak meslekler içerisinde. O yüzden gayrimenkul sektörüne mutlaka gençlerin giriş yapmasını, bir meslek halinde giriş yapmasını, şu anda yönetmelikler bu alanda da bir meslek haline geliyor. Orada da şunu söylemek isterim. Benim bir şöyle bir özelliğim var. Bir şey izliyorsam, bir şey yapıyorsam bilgi hırsızıyımdır. İyi şeyleri alırım ve örneklerim çok fazlasıyla. Burada da gene bir yazı okurken bir hikayeyle karşılaştım. Benim için hayatımda çok önemli noktalardan bir tanesi bu da. Bir tane profesör varmış. Derse giriyor ve profesörün dersinden geçmek çok zor bir profesör. Sınıftakilere diyor ki benim dersimden geçmek istiyor musunuz? Herkes heyecanla evet evet diyor. Tamam, o zaman size bir görev vereceğim. Eğer bu görevi gerçekleştirirseniz mezun olacaksınız diyor. Dersteyken anlatıyor. Bir tane kutu var. Kutunun içerisinde bir canlı var ve bu canlıyı iki gün boyunca bu kutunun içerisinde tutacaklar. Ama kutunun her tarafı kapalı.
Tamamen hava girişinin yapılması imkansız durumda düşünün. E ondan sonra birinci gün geliyor profesör derse anlatıyor, kutu orada. İkinci gün geliyor, kutu orada, gene anlatıyor profesör. Üçüncü gün geldiğinde kutuyu açıyor. Kutunun her tarafı dişlenmiş bir şekilde ve canlı maalesef ki ölmüş. Şey dönüyor öğrencilere, diyor ki bu canlının ölüm nedeni sizce ne? Biri diyor ki aç kaldı, biri diyor havasızlıktan dolayı öldü, biri diyor farklı nedenler sunuyorlar. Profesör diyor ki bu canlının iki tane ölüm nedeni var. Birinci neden diyor, eğer diyor bu canlı diyor tek bir yeri delseydi diyor, tek bir yere odaklansaydı diyor, bu kutudan çıkabilir miydi? Ki çıkardı. Ben bunu gayrimenkul sektöründe de şöyle söylüyorum. Bölge uzmanlığı çalışması. Bir noktaya odaklanmanız lazım. Orada mahalle muhtar adayı gibi çalışmanız gerekiyor. İkincisi de korku. Eğer profesörden korkmasaydı sınıftaki öğrenciler o kutuyu açıp o canlıyı dışarı çıkartırlar mıydı? Evet, bunu yapabilirlerdi. Benim hayatımda da en büyük korkulardan bir tanesi sahneye çıkma korkusu. Her Türk'ün veya dünyadaki her insanın yaşadığı gibi. Ben de bu korkumun üzerine gittim mesela. Şu anda sahnelerden inmiyorum. Onun için de gayrimenkul sektöründe de bunu eşleştirdiğim nokta kapı çalma. Kapı çalmaktan yeni başlayanlar çok geri adım atıyorlar. Çünkü kapı çaldıklarında oradaki reddedilme korkusu sanki kendilerine yapılmış bir korku gibi hissediyorlar. O yüzden orada da korkuların üzerine gidildiği zaman ne kadar küçüldüğünü net bir şekilde görüyorsunuz.
Aynur Hanım, ZeTalks izleyicilerine ilham vermesini istediğiniz tek bir cümleyle birlikte programa veda edelim mi? Ne dersiniz?
Edelim. A'dan Z'ye gayrimenkul, Zecorner.
Aynur Hanım, bugün burada paylaştığınız her deneyim, her cümle bizim için çok kıymetliydi. Bu samimi ve ilham dolu sohbetiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bu sohbetin izleyen herkesin yolculuğunda küçük ama anlamlı bir iz bırakacağına inanıyoruz. Gelecek programlarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşçakalın.